Şimdi e, LÖSEV'i biraz konuşmak istiyoruz.
Tabii.
Çok kısa bir şekilde. E, LÖSEV ne tür çalışmalar yapar? Hani LÖSEV'i bilmeyen yoktur belki.
Evet.
Ama e, neler yaptığına dair eksik bilgiye sahip olabiliriz. Dinleyicilerimize böyle kısa sürede bunu izah edebilirsen e, Malatya ziyaretiniz kapsamında da en azından bir katkı olmuş olur bu sürece.
Tabii. Ee, bizler LÖSEV olarak bin dokuz yüz doksan sekizden, e, bu yana lösemili, kanserli çocuk ve yetişkin hastalarımıza maddi, manevi, e, sosyal ve psikolojik olarak yardımlarımızı ve desteklerimizi, e, sürdürüyoruz. E, her aileye, ihtiyacı olan her aileye, e, ihtiyacı oranında nakdi yardımlarımız bulunuyor. Bunun yanı sıra, e, temizlik malzemelerinden, e, gıdaya, çocukların, e, kırtasiye malzemelerinden oyuncaklarına her türlü desteği de sağlıyoruz.
Evet. Peki e, bağış olarak hangi tür bağışlar alınıyor LÖSEV tarafından? Çünkü LÖSEV'in bütün hizmetleri sanırım bağışlar üzerinden yürüyor.
Evet.
E, dolayısıyla bir bağış e, yelpazesi de var. Nelerdir bunlar?
Tabii, e, LÖSEV'e destek olabilecekleri aslında herkesin, her yaştan insanın pek çok konu var. Bunlardan en basitinden başlayalım. E, aylık düzenli, e, yardımlar yapabilirler çok cüzi miktarlarda. Bunun yanı sıra L S, w w w nokta lösev nokta org nokta t r adresine girerlerse görecekleri gibi, e, genel bağış, e, ya-, ekranlarımız var. Oradan genel bağış, bu genel yaparak, e, bu genel bağışı çocuklarımıza eğitim ve sağlık alanında, e, katkı sağlayabilirler. Bunun yanı sıra özel gün bağışlarımız var. Özel gün bağışlarında Anneler Günü'nden Babalar Günü'ne, Öğretmenler Günü'nden Sevgililer Günü'ne, e, sertifika düzenliyoruz. Hani bir kişi çiçek ya da hediye almak yerine LÖSEV'e gelip bağış yaparak karşısındaki kişiye sertifika ulaştırarak bizlere yardımda bulunabilirler. E, bunun yanı sıra kurban ve, e, Ramazan, e, bağışlarımız var.
Hmm. Hı hı.
E, yine L S V w w w nokta lösev nokta org nokta t r'ye girerek buradan hem kurban hem Ramazan bağışlarını gerçekleştirebilirler.
Evet, bu Ramazan münasebetiyle de Ramazan münasebetiyle de ekstra çalışmalarınız var değil mi? O, onu, ona dönük çalışmalar da yürütüyorsunuz. LÖSEV'in merkezi Ankara'da mı?
Ankara'da evet.
Yani
Ankara Turgutlu Sokak ve Filistin Caddesi'nde. Turgutlu Sokak, e, No otuza giderlerse orada da bir vakfımız var. Filistin Caddesi'nde hem kafemiz, e, hem de bir yine, e, LÖSEV'in merkezi var. E, oraya gelirlerse de hem kafemizden yararlanırlar, hem L S V dükkandan yararlanırlar, hem de idari birimlerimiz yine aynı ofiste.
aynı bir, bir de hastane mi var Ankara'da?
Evet, İncek'te Lösant Hastanemiz, e, bir tuğla da sen koy, e, bağışıyla yapılan, biliyorsunuz Cem Yılmaz'ın önderlik ettiği reklamlarına, e, bu şekilde kurulan bir hastane.
Hmm. Evet.
Ankara'ya gelirlerse görürler zaten.
Tedaviler, bütün hastalarınızın tedaviler orada yapılmıyor galiba.
Tüm hastalarımızın tedavileri orada yapılıyor.
Hı.
Sadece kanser değil, her türlü, e, sadece lösemi değil daha doğrusu, her türlü kanser hastasına bakılıyor.
Öyle mi? Ha, normal hasta, anladım, anladım.
Ve diğer birimlerimiz de var, evet.
Kanser hastanesi. Ee, gelişmiş bir hastane bildiğim kadarıyla.
Evet, evet.
E, LÖSEV çalışmalar, çalışma sistemi, mesela siz e, merkez çalışanısınız. E, burada bir şey mi var? Nedir onun adı? E, bir ekip var. Bu ekip bütün Türkiye'ye çalışma mı yürütüyor?
Tabii, e, Ankara merkezliyiz.
Bölgeler mi var veyahut da?
E, Ankara merkezi dışında bağlı olduğumuz ofisler de var.
Hı hı.
Ee, diğer ofislerdeki, illerdeki arkadaşlarımız kendi çalışmalarını sürdürürken e, daha Doğu Anadolu'ya yönelik çalışmalarımızı Ankara merkezden bizler gibi arkadaşlarımız ziyaret ederek oraya desteklerini götürüyor. Bizden önce e, Malatya'ya Sosyal Hizmetler Birimimiz geldi. Yine Halkla İlişkiler bünyesinde bulunan ince ekiplerimiz e, orada köy okullarına, Malatya köy okullarına seminer vermek için geldiler.
Evet.
Bu şekilde e, ofisimizin bulunmadığı illere de Ankara'da, Ankara merkezli olmak üzere arkadaşlarımız ve bizler e, gidiyoruz ve oradaki çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.